Hemen bir vlog başlatıyorum. Şu an bir saat içinde e, hediye alma challenge yapıyoruz. Niye her yer bu kadar kalabalık anlamadım. Ama kar küresi alacağım. Çok ses var. Hediyemi aldım kar küresini. Son dakika bir tane şans bileti gördüm. Çok tatlı, hoşuma gitti. Onu da aldım. Sizi şuraya koyacağım. Çünkü yanımda olan şu an tek siz varsınız. yirmi dakikam kaldı ve on dakikada orada olacağım, inanıyorum. Evet, selamlar. Size açılış yapmaya geldim. Çok güzel değil mi? Evet, yeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Bu video için çok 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 heyecanlıyım. Siz başlıktan zaten anladınız ama ben daha yaşamadım. <laughs> Evet, birkaç gün sonra iki bin yirmi üçü bitiriyoruz. Siz bu videoyu izlediniz. Zaten çoktan iki bin yirmi dörde girdik. Birkaç gün, bir hafta, iki hafta artık geçti bile yani. Siz bu videoyu izlerken büyük ihtimalle final haftasındayım. Merak etmeyin, onu da vloglayacağım. Ee, Zonguldak'a gidiyorum yılbaşı için. Ve bundan kimsenin haberi yok Zonguldak'a gideceğimden. Ablam ve eniştem hariç, onlar benim işbirlikçim. Az önce de zaten annem ve babamla konuştum. Beni bir ay sonra gelecek diyebilir ama ben iki gün sonra oradayım. Bugün yılbaşı hediyesi aldık. Bunu da benim arkadaşıma aldığım hediye. Şuradaki de, nasıl göstereceğim bunu? Şurada yanan o aslında kar küresiydi. Ee, ama kırıldı. Bir aksilik oldu. Nazar çıktı diyelim. Sağlık olsun diyelim. O da bana alınan hediye ki çok beğendim böyle. Çok güzel. O kadar fazla işimiz var ki artık not falan alalım. Size çok bir şey çekmeyeceğim. Çünkü fark ettim ki önceki vloglardan sürekli konuşuyorum ediyorum falan. Sıkıcı bayağı. Şu an arkadaşımı bıraktım ve otogara gidiyorum. Çok saat dokuz buçuğa daha üç saatim var. Kimsenin haberi olmaması kimseyle konuşamayacağım anlamına geliyor. O yüzden çok zor. Bittim, öldüm, çok açım. Gelin görmeyin ki başıma bir şey gelmiyor. Benim korktuğum şey başıma geldi. Ben hep şey yapıyordum. Bu yürüyen merdivenler var ya, oradan çıkarken ya valizi tutamazsam da aşağı düşerse diye korkuyordum. Bir tane adamın valizi de tam olarak öyle oldu ve benim ayağıma çarptı, ben durdurdum. Kendime poğaça bir şey aldım. İşte su. Bunu yiyeceğim.
Hangi yarım saat? Ama yüzün çıkmıyor.
Yüzüm çıkmasın zaten. Latte macchiato içiyoruz. Okey.
Ben telefonu alayım mı?
Beni unut. <laughs>
Aşkım! Ama bavuldan. Aşkım ya.
Bavulu niye çıkardınız ya?
Ya sen niye bavul aldın? Biz niye bunu ödemedin? Aşkım.
Sen bozuyorsun her şeyi.
Ben niye bozuyorum? Sen aldın.
Araba dedik ona.
Kargo ile yollamış bavulu. Aşkım. Kargo ile yollamış. Ben inandım.
İnandın mı gerçekten?
Vallahi inandım.
Şimdi ben evdekilere sürpriz yaptıktan sonra tekrardan buraya geldim. Ve oje tazeliyorum bakın.
Eyvah.
La yemin ederim sabote ediyor <laughs> ya. Allah Allah. Kariyerim noktalanıyor.
Bak şöyle gidebilir YouTuber'lar bak.
Falan. Böyle yüz biri bilenler hava atardı. Ben yüz bir biliyorum. yüz bir daha zevkli okeyden falan filan diye şu an öğreten kişi ben olacağım.
Bir şey söyle. Bir şey söyleyeceğim. Yılbaşı.
Hiçbir zaman şey yapmıyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Dinlemiyor. <laughs> İzin vermiyor konuşmama.
Yılbaşı, yılbaşında patates salatası yapın, tamam mı?
Efendim? <laughs> Paşam başka bir şey ister misin?
Çok severim patates salatası. Allah razı olsun, alabilir miyim?
Bu concealer etkisini çok sevdim. Kendime de böyle bu tarz bir conceal, concealer değil ya. Corrector etkisini çok sevdim. Kendime de bir corrector alacağım. Güzel duruyor. En azından normal halinden çok daha iyi. Bugün yeni hayatımın ilk günü. Size ne yapmaya gideceğimizi söylemedim arkadaşlar. Ben radikal bir kararla saçlarımı kestirmeye karar verdim. Ve normalde hep düz kestiririm ama bu sefer kelebek model kestireceğiz. Çünkü hep istiyordum.
Paylaşma beni.
Seni niye paylaşayım ya ben?
Beni paylaşma.
Seni paylaşmayacağım zaten. Herkes bana aynı şeyi söylüyor. Arkadaşlar, bunu diyeceğinize ben video çekerken gözükmeyin, geçmeyin etrafıma. Saklanın.
Şimdi yemek yemeye geldim. Saçımla bir tık aşk yaşıyorum. Ne olduğu için sonra güzel gelmeyecek gözüme. <laughs> Isparta'da kır pidesi var, evet, hiç yemedim ama soslu kır pidesi yok.
Yok. Aydın'da da yoktu.
Gösterelim size de. Aydın'da mı yoktu?
Normal kırmızı var da soslu yok.
Evet, normal kır pidesi orada da var Isparta'da.
Yani buraya özel bir şey galiba o Zonguldak'ta.
Ya vardır başka yerde de, meşhur yemeği değil de. Evet, soslu pide, pide değil. Soslu kır pidesi bu ve çok güzel.
Şöyle geçeyim.
Sırf Yaşam Park. Neredeyse tüm anılarımın, tüm on ikinci sınıfın falan geçtiği yer burasıdır. Üzücü. Bana bir sekiz yüz falan girdi herhalde. Isparta'ya girince kuru ekmek yerim, ne yapayım? Şimdi ben tekrardan ablamlara geçtim. Rujumu sildiğim cidden çok kötü duruyor. Çünkü kırmızı ruj da hep oradaydı. Her neyse, kahve yapacağım. Çay faslına geçiş yapıyoruz. Bu aralar cidden o kadar doyumsuz bir açlığım var ki asla doyamıyorum. Sürekli abur cubur bir şeyler yiyorum. Ve kilo aldım, bunun da farkındayım ama <laughs> yememi durduramıyorum. Psikolojik olarak cidden yemeğe çok eğilimliyim. İştahım daha arttı. Bugün bu arada Galatasaray ve Fenerbahçe'nin maçı var. <laughs> Onu izleyeceğiz. Ve yeni saçlarıma alışmaya çalışıyorum. Nasıl oldu? Beğendiniz mi? Size de bir sorayım. Sizin de alışmanız birazcık uzun sürebilir. Bunun aslında gönderiden açıkladım. Ben vefat ettiği için videolar gecikmeli olarak gelecek. Çünkü psikolojik olarak kötü değildim. Editleyemedim. Bir anda Zonguldak'a gelmeye karar verdim falan onun vasıtasıyla. O yüzden gecikiyor, aksadı her şey. Ama geri dönmeye çalışacağım. Evet, selamlar. Sonunda eve geldim ve maç iptal oldu. Size aldıklarımı göstereceğim. İlk şoktan aldıklarımıza geçelim. Yara bandı aldım. Bir de ben şu şokun kara pamuklarını kullanıyorum bakın. Benimki bitiyordu artık, o yüzden alayım dedim nasıl olsa. İleride alacağım yani, en azından şimdi aklıma gelmişken alayım dedim. Ben mum istiyordum. Şöyle dörtlü mum buldum. elli liraydı. Bu arada kokuluymuş. Ne kokusu bilmiyorum. Okyanus kokuyormuş. on ikinci sınıfın en başından beri kullandığım silgiyi kullanıyorum. Yani yaklaşık bir buçuk yıldır. Artık almam gerekiyordu. Şu kadar bir şey kaldı. O da sürekli kayboluyor. Sonra birkaç tane makyaj malzemesi aldım. Sizinle açalım.
Şöyle ben e, stick kontür istiyordum. yetmiş liraydı Trendyol'da. Ben kırk beşe aldım. Evet, yapısı yumuşak. Ton da sıcak bir ton. Yüzüme gider. Burası damgalı mı? Aa, evet, böyle yıldız damgası veriyormuş. Güzel. Şöyle çok güzel. Gerçekten uzun zamandır böyle bir ruj tonu istiyordum. Testerını denedim orada. Kokusu da güzel. Böyle varla yok arasında bir ruj istiyordum hep. Size pazardan aldıklarımı göstereyim ama ilk önce şurayı bir silelim. Pazardan çorap aldım ve şunun tatlılığına bakar mısınız? Bir de şöyle bir şey aldım. Çanta aldım. Cidden çok güzel duruyor. İsterseniz tabii böyle kullanırsınız. İyi geceler diliyorum hepinize. Öpüldünüz. Günaydın dostlarım, günaydın. Mesela sen girişimizi de yaptığımıza göre devam edebiliriz. <laughs> Şimdi benim beş dakika içinde hazırlanmam gerekiyor çünkü arkadaşım geliyor. Dün size gösterdiğim şeyleri bir deneyelim istiyorum. <laughs> Yani. Şimdi arkadaşım gelecek, onu bekliyorum.
Yapar. Hakimler gidiyor. Ee, çok farklı.
La Casa de Papel'in Berlin versiyonu gelmiş. Onu izliyorum şu an. İki bölüm izledim. sekiz bölüm zaten, birazcık böyle bitmesin diye uğraşıyorum. Günaydın. Günaydın demek için çok geç bir <laughs> saat. Saat dört buçuk arkadaşlar. Arkada yönetmenimiz şöyle göstereceğim. Limon Ayçiçek bizi izliyor, oradan gözetliyor. Bu saç stiliyle kendimi aşırı derecede bir tane dizi karakterine benzetiyorum ama o, o karakteri bulamadım. Bu aralar sürekli olarak kendime şey diyorum, ne yapmam gerekiyor? Sürekli bir şeyler yapmam gerekmiş gibi hissediyorum. Sürekli bir sorumluluğum varmış ve onu yerine getirmiyormuşum. İşte ders çalışmam gerekiyor ama yapmayınca vicdan azabı çekiyorum. İşte YouTube'a video atmam gerekiyor. Edit yapmam gerekiyor bunun için ilk öncesinde yapmıyorum. YouTube benim için her zaman şeydi. Bir hayalimdi. Ben kendim istediğim için bunu yapıyordum ve şimdi bir zorunluluk haline gelsin istemediğim için de kendimi zorlamıyorum. Az önce kendime şu an ne yapmak istiyorum diye sordum. Ve inanır mısınız cevabım şeydi. Ders çalışmak istiyorum oldu. Ders çalışmak istiyorum, bir kahve yapıp. Onun öncesinde de birazcık kendimi iyi görmek istedim. Buradan çıkan her söz dua niteliğinde ve bizim hayatımıza yön veren, bizim duygu durumumuzu dengeleyen, öyle hissetmemizi sağlayan şeyler olduğu için de iyi şeyler söyleyin, kendinizi iyi edin. Evet, şöyle makyajımı yaptım. Ben makyajımı yaptığım anda ablam dedi ki geliyoruz. Geliyorlarmış.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
dokuz, Hello. Bir yıl sonra tekrardan görüştük falan diyormuş. Tamam, şaka yapıyorum. Ben şimdiden yeni yılınızı kutluyorum. Ee, umarım bu yıl hepimize ilk önce sağlık getirir, sonra mutluluk, huzur, aşk, para, her şey. Bayağı yedim, bayağı yedim yani. Ne kadar yediğimi anlatamam size. Bizim bu yılbaşı klasiği, yılbaşı klasiği değil aslında, yeni yılı kutlama şeyi. Şey diye şeyler görüyorum ya. Noel'i mi kutluyorsunuz? Müslümanız biz. Noel mi kutlanır diye. Arkadaşlar kötü bir haberim var. Noel yirmi beş Aralık'ta. <laughs> Maksimum yirmi altı Aralık akşamına kadar kutlanıyor. Yani biz Noel'i kutlamıyoruz. Biz yeni yılı kutluyoruz. Limon da bu arada yeni yılınızı kutlar. Kendisi biraz gergin, sinirli ve uykulu. Selamlar. Şimdi bir babaannemi ziyarete gideceğiz. Onun için hemen çıkıp hazırlandım. Gelirken onca kıyafetle gelip sadece şu kadarını geri götürüyor olmak. Tabii ki de yeni kıyafetler aldım. Bunları da koyacağız. Bıraktıklarımın yerini çok güzel bir şekilde doldurdum geri. Evet, tekrardan selamlar hepinize. Şu anda da Afyon'dayım, mola yerindeyim. iki saatlik yolum var. iki saat sonra arkadaşlar gidiyorum. Videoyu da burada sonlandırmak istedim. Bana bu yolculukta eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. O zaman diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Diğer videoda görüşünceye dek sağlıcakla ve sevgiyle kalın. O zamana kadar çok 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 öpüldünüz.